Öncelikle merhabalar. Bugün şalgam tarifi vereceğim. Ben birkaç gün önceden hazırladığım şöyle bir şey var. Bu şu anda fermente oluyor. Şuradan bakarsanız gazlanmayı açarken görebilirsiniz. E, baktım tadına. Daha çok az bir zaman olmasına rağmen gayet güzel ilerliyor. Şimdi malzemelerimiz klasik, her yerde bulabileceğiniz zaten. Havuç şöyle e, aşağı yukarı beş litrelik bir bidon kullanacağım. Bunun yaklaşık dört litre civarında şalgam suyu alıyoruz. dört dört buçuğa yakın. Bazıları yarım kilo bir kilo civarında havuç kullanıyor. Ben o kadar kullanmıyorum. Yeterli oluyor. Daha az olsa da oluyor. Şöyle dört beş parça havuç, bir tane turp. Mümkünse normal kaya tuzu değilse sofra tuzu da oluyor. Ee, şöyle birkaç tane nohut ve yaklaşık bir bardak kadar bulgur ihtiyacımız var. Ayrıca şöyle bir nohut büyüklüğünde hemen hemen e, limon tuzu kullanıyorum. Başka tariflerden yapmıştım ilk önce. Limon tuzunu yaklaşık bir çay kaşığı falan kullanıyorlar. Ben kullandım, e, çok ekşi oldu. Bilmiyorum neden öyle oldu. Şimdi ben bunları doğramaya geçeyim. Sonra görüşürüz tekrar. Malzememizi doğradım. Ee, şalgamı tam soymadım. Sonuçta onun dışındaki bakterileri de, yani topraktan almış olduğu bakteriler de fermente yardımcı olacak. Yaklaşık e, ben şu şekilde litre başı bir tatlı kaşığı falan tuz atıyorum. Biraz daha az atabilirsiniz. Yani bazısı daha fazla atıyor. Bunu esasen tuzdan tuza da bir yoğunluğu, tadı değiştiği için fazla olmasındansa eksik olsun diyorum. Belki kısmen de olsa erime yapabiliyor ama şöyle biraz tamamlayayım üstünü. Erime yapabiliyor ama tadı ağzınıza aldığınızda böyle serum tadı gibi hafif e, içilebilir kıvamda tuzlu olması gerekiyor. Sonra şu birkaç tane nohut içine fermentiyi kolaylaştırsın diye. Sonra buraya doğramış oldum. Havuçlarımızı atacağız içine. Mor havuçları. Bunları bu şekilde uzun jülyen doğruyoruz. Ben ince doğruyorum. Çok kalın doğramıyorum. Sonuçta bunları ben daha sonra yani ya tükettiğimiz oluyor, tüketmediğimiz oluyor. Bu şekilde olunca renk verme, aroma verme işi daha çabuk, daha hızlı oluyor. Şöyle. Bakın öyle yarım kilolara, bir kilolara da gerek kalmıyor yani zaten.
Tabii böyle yapanların da damak tadı. Ben onlar kadar usta değilim zaten. Bu işi zevk için kendi içeceğim şekilde yapıyorum. Sonra turplarımızı, şalgamlarımızı atacağız içine. Aromayı şalgam veriyor. Havuç biraz şeker içeriğinden dolayı bak fazla geldi. Şimdi küçük limon tuzumuzu atacağız. Bu barlanmasını önlemek için. Onun dışında geri bir şey kalmadı. Ee, küçük bir keseye koyduğumuz ki ben hiç kullanılmamış e, maske kullandım. E, bulgur bir çay bardağına yakın. İçine atacağız, kapatacağız. Çalkalayacağız. O kadar. Sonra şekil buna dönecek. Üzerindeki suyu ilave edebilirsiniz. Ben de az önce yaptım. Henüz daha bir şey tamamlamadım. Şimdiden afiyet olsun.